O arkadaşlar bugün Kalafye ile birlikte çılgınlıklar yapacağız. Huga, Huga. Kalafy diyor kendisine.
Arkadaşlar Fanboy Mert siz devam ediyoruz. Ben birkaç çekim yapıp da geçeceğim. Evet arkadaşlar, önümde salyangoz var. Neredesin? Neredesin? Gerizekalı. Evet arkadaşlar. <laughs> Boru atıyor gerizekalı ya. Oğlum ciddi olamazsın. Beni bir şey aldı.
Uçuyor.
Oğlum ben niye havadayım? Ölüyorum ha bu arada ha.
Öyle bırak onu, ben devam ediyorum. Tamam, devam ediyorum.
Al. Kayıttayken verdim ha bu arada sana.
La oğlum. Evet, görüyorsunuz. Şu an uçuyor. Uçuyor. Lan salyangoz yanımda gör. Niye söylemiyorsun? Burada bir çatı var. Çatı benim üzerime doğru koşuyor bu arada. Ha? Burada bir tane daha var zaten. Kanka 3 tane çatı. Ay pardon, 2 tane salyangoz, bir tane çatı var yani. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Benden bu kadar görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. Hadi. Görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. Burada uzay gemindeyiz. Bunların hepsi gerçek bu arada.